Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gün geçmiyor ki şaşıralım. Yani e, yeni yeni arızalarla karşılaşmayalım. Bu sefer gerçekten çok farklı. Eminim Türkiye'de böyle bir arıza daha yoktur. Araba çek çalışıyor ama gitmiyor, gaz yemiyor. Yani aramadığımız yer kalmadı. En son arabada aslında fazla bir kilometre değil. En son dedik ki bunun şamandırasını sökelim. Şamandırasını söktük. Bakın neler çıktı. Hep beraber bir görelim. Kamerayı bir çevirelim. Evet, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu plastik malzemeler. Zaten görüyorsun benzinden erimiş artık. Yetmedi kum. Ya böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Yani deponun içinde kumun ne işi var? Şuralar komple dolmuş. Deponun içinde kumun ne işi var? Hala ben onu anlamış değilim arkadaşlar. Bir diğerisi de şu süzgeci. Tabii ki de bu süzgecin burayı tıkıyor. Araba çalışmıyor. Şuralar görüyorsunuz hala kum. Yazık günah yani. Şimdi ben bunu çıkaracağım. Bu süzgeci yerine. İçini güzelce temizleyeceğim. Şimdi ben sökünce görüyorsunuz. Aniden kumlar dışarıya attı. Kalanlar da içinde. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani bu kum nereden gelebilir ki? Benzinlikten gelmez. Artık birisi kasti olarak mı depo, biliyorsunuz bunların deposunda anahtarı yok. Depo kapağı açık olduğu anda depo kapağını çevirip açabiliyorsun. Birisi kasti olarak mı attı içine? Bilemiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bildiğiniz kum yani. İnşaatta kullanılan kum. Bu araba çalışır mı? Gene iyi çalışıyormuş. Şu lastik, bildiğin lastik. Bu nereden gelmiş? Bildiğin ne buldularsa içine atmışlar yani. Yazık günah. Ya bu kum nedir ya? Şaka gibi. Tabi ne yapıyor? Şuradaki süzgecin ağzını komple tıkadığı için araba yeteri kadar benzin çekemiyor. Ondan dolayı da araba gitmiyor, gaz yemiyor. Artık hani insanlar birbirini böyle bir şey oldu ki deponun içine mi kum attılar yoksa başka bir yerden mi geldi bilemiyorum ama bildiğiniz gördüğünüz üzere şamandıranın içine komple kum çıktı arkadaşlar. Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.